Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size annemle kutudan ne çıkacak oynayacağız arkadaşlar. Ee, biz ikinci defa oynuyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü çok beğenilmişti arkadaşlar. O yüzden yine oynuyoruz. İsterseniz hemen başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, kimin başlayacağını öğrenmek için taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Annem başlıyor. Böyle on tane şeyimiz var bu arada.
Ay ben hiç selam vermedim ama yani.
İyi ver.
Bıcırıklar. Selam. Öpüyorum sizi.
Çek. Bir göz gördüm.
Çok büyük. Bu sefer böyle daracık yaptık. Şunları da görün diye. <laughs> Ekran biraz dar olabilir. Kaç o Erva'cığım?
Altı.
Evet. Gösterelim.
Altı çıktı arkadaşlar. Domates.
Damtıs.
Sen ye.
Evet, ben yiyorum. Bu iyi oluyor herhalde değil mi?
Evet iyi.
İyilerden.
Bir tane artı anneme.
Artı bir tane bana. Tabii ki yiyeceğim.
Ama arkadaşlar şey, ceza yok.
Hmm.
Karıştırayım mı?
Hmm. Hmm.
Karıştırayım mı?
Tuzlu olaydı.
Ay.
Biraz enerji düşük gibi sanki geldi bana.
Bunu çekmeyeceğim.
Enerjim, yorgunum, dışarıdan geldim. Çek bakayım bebeğim.
Kaç? Bir.
Bir geldi. Neymiş bir? Anam şeker. Bugün hep iyilerden gidiyoruz.
Patlayacağız.
Patlayıcıyız.
Evet, nasıl yiyeceğim şimdi?
Ben sana dedim büyük onu biraz kıralım demiştim ama.
Şöyle yalayayım.
Hayır, al eline. Mendilin var zaten. Isıracaksın herhalde onu.
Yok, ısırmama gerek yok.
Biraz seni görsünler. Gel böyle.
Tamam, ısırdım.
Dilini de gösteriyor. Aa, ben şey yapalım mı buraya?
Şeker
Bu tarafa koyalım mı yediklerimizi?
olur.
Ayıralım. Domates çok güzelmiş gerçekten. Tadı tatlı tatlı.
Arkadaşlar sonra bitince herkes istediğini yiyecek.
Öyle mi yapalım? Çay da demledim.
Öyle yapalım.
Kısır da var. <laughs> Hadi bakalım.
Neyse. Tamam. Ay kaçtı.
Ben de değil mi?
Evet.
Danın. Danın.
İki.
Danın danın danın. Anam. Kahveymiş ya.
Kahve limon çıktı arkadaşlar.
Kahve limon.
Şöyle gördünüz. İki çıktı.
Evet, ikiyi de aldık böyle. Evet, yiyelim.
Allah.
Yiyelim, güzelleşelim ya. Bu kahvenin içine azıcık limon sıktım ama bunu nasıl yutacağım ben şimdi?
Aa, sularımız da var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, görüyorlar onlar, onlar suyu
Anne.
Anne sen diyordun ben diyordum
görüyorlar. İçtim ben biraz önce.
Ha, ne arıyorsun?
babam sen de kutudan ne çıkacak oynayacak diye.
Ha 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 ha.
Ben de hiç oynamayacağım diye çok üzüldüm.
Aba, aba.
Hı?
Ben de oynamayacağım.
Anne ya üf. Ben de bir kere yapmıştım öyle.
Anne.
Çekebilir miyim?
Aba, aba.
Yutmadım ki daha.
Aba. Aba.
Kabız olacağım.
Aba, sen biliyorsun mu ben de hiç kutudan hiç kaşık oynamadım.
Senle de oynarız anneciğim.
Ama ben ablamla oynadım.
Ben seninle de oynarım oğluşum.
Ben çok özledim.
Bu arada benim bir tane de oğlum var.
Ben çok
Bundan sonra oynarız, tamam mı?
Tamam ama lütfen sessiz.
Ama ben
Canlı yayındayız şu an. Lütfen naklen.
ben çok özledim.
Evet, devam edelim.
Evet, bende sıra.
Ben yapayım, ben tutayım, dur. Erva Hazretleri.
Allah'ım üç.
Şehzade, aman şehzade demişim, sultanım.
Hadi.
Buyur.
Ben telefonumda oynuyorum.
Oynayabilirsin. Telefonum mutfakta benim.
Dört.
Dört çıktı. Aa, ne biliyor musunuz dört? Bunu bir kızlar yapmıştı yine buradan. Şeker kızlar. Ee, şekerle zeytin. Hmm. Ye bakalım, al çatal var. İki tane yemeni istiyorum.
Tamam. Şekere bat.
Çekirdeğin içine atabilirsin yine. Dört değil mi o? Dördü ayık çıkartalım.
Kahve limon değil mi o?
Güzel mi? Lap lap yedin.
Güzel.
Hadi ya. Kötü ama o kötü diye koymuştum ben onu ona.
Hayır.
Ama güzel zeytin tadı geliyor. İlk başta şeker, sonra zeytin. Ay, yemezsen bunu.
Hadi onu bir tane daha yiyeceksin. Hepsini ye bari. Peynir de getireyim mi?
Aa.
<laughs> Bunu da koyalım, kaldıralım.
Çekebilirsin anneciğim.
Tamam.
Ben karıştırayım.
Sen karıştır hadi bakalım. Evet, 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 evet. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Çekiyorum, bulamıyorum falan filan.
Anne.
Dur bakayım ya.
Anne ona.
Bakmıyorum, vallahi bakmıyorum.
Üç. O hardal çıktı.
Çıktı, hardal çıktı.
Yes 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 yes. Bir kaşık böyle dolu dolu yiyeceksin anne.
Bu da bir şeye benziyor mu söylemeyeceğim.
Şey değil mi ben?
Bir kaşık dolu dolu.
Evet.
Neyse.
Al sorayım.
Ay Erva, bir kaşık dolu dolu yemesem olmaz mı?
Ben, ben alabilir miyim?
Bir dakika, çok az olsun.
Ben aldım, tamam. Bu kadar. Tamam.
Dolduruyorsun, farkında mısın? Biberi de basarım sana şimdi, o biberleri inşallah sana çıkarsa gösteririm sana. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Oha, iğrenç. Tamam.
Tamam, ne, ne kadar gerekiyorsa o kadar, tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Çok fazla olmasın, kötü ya.
Hadi hadi tamam, hadi ne kadar olsun olsun hadi.
Hani şöyle yap, tamam mı, o kadar. Hepsini ağzına atmana gerek yok. Aa, ben de biliyorum çok kötü.
Hardalı severim ama.
Tamam. Allah! Yedi mi?
Böyle de yenmiyor be. Ay midem bulandı.
Ben sana dedim bir kaşık al diye. Beni.
Ay çok kötü geldi. Ay bozulmuş mu bu? Ne tarihi mi geçmiş?
Hardal öyle oluyor. Hadi ben de alan dokuz çıksın.
Dokuzda ne vardı? Ha, o neydi gı? O neydi gı? Dur bakayım. O neymiş? Buradan mı düştü?
Evet, oradan düştü.
Ha. Ay haydi çayım demlendi. Yetişelim.
Hadi. Yedi. Ama ben hiç, hiç, hiç kötü yemedim ben arkadaşlar.
Aa, zörek. Sen gerçekten hiç kötü yemedin lan. Bütün kötüleri ben yedim. O yüzden midem bulanıyor. Elinle yiyebilirsin.
Elimle.
Sıkıntı yok. Hepsini bitir. Hepsini ağzına sok bitir. Çabuk hepsini ağzına sokacaksın. Çabuk. Ya hadi. Eğlenceli olsun birazcık. Aç ağzını kocaman aç kocaman kocaman. Tamam. <laughs> Peçete var. Evet. Bak şimdi. <laughs>
Hı. Yok yok.
Şunu yiyebilir miyim ben?
Ye.
Yut, bekliyoruz. üç saniyen var. bir. Siz bu arada bir V C yapıp geliversiniz. Hadi.
Ay, uzamıyorum ki anne.
Su iç.
Tamam. Bir ara boğazımda kaldı, konuşamadım.
Ya. Ya. Hadi. Evet.
<clears throat>
<clears throat>
Ah. Allah. Gerekiyor adam.
Kapattın onu, acaba iyi bir şey miydi o, kötü bir şey miydi? Zaten kaç tane kaldı? Bunu da kaldıralım.
Tamam. Bir. Bir.
bir, iki, üç, dört tane kaldı. Heh. İlk siz görün istiyorum. Mağdurum da mağdurum.
Sekiz. Kek çıktı.
Aa, aa, pankeklerim benim. Ben yaptım. Sabah yaptım.
Evet, çikolata orada.
Ve çikolatalı.
Ben de ısırmak istiyorum.
Hmm, bana ne?
Ben sana verdim ama.
Hepsini ağzına sok.
Hayır.
Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm.
<clears throat> Dur, kaç tane kaldı? Ne? Dokuz.
Ay ya.
Şansım varmıştır.
Yanaş. Yanaş, biz çok yakışıyormuşuz birbirimize Erva, öyle diyorlar.
İki tane. Aha. Anne iki tane acı kötü kaldı. Bana çıkar inşallah. Bana çıkar.
<laughs> Kiraz değil mi bu? Kiraza benzemiyor çok. <laughs> Götür.
Sen de al.
İnsan sabunu koparır ya. Babası kılıklı. <laughs>
Evet, çekebilirsin anne.
Hadi benim yerime sen çek. Ay vallahi bu sefer bana ne gelecek bilmiyorum.
Senin yerine mi? Aha, acı biber çıktı.
Ay inanmıyorum ya. Bütün kötüleri ben yedim. Allah'tan acı biber fena severim yani. Hoştur, iyidir.
Bana da on çıktı.
Kaç tane yiyeceğim?
Ay lim.
Yalnız ben bunun içine niye öyle gösterdin ki aç şey yaptın lak diye. Ha, ona da şey çıktı.
Vay çıktı ya.
Mayonez, ketçap ve limon bu karışımı.
Ay, ay.
Ondan bayağı yemeni istiyorum. dört beş kaşık.
Hayır. Anne benim kaşığım ya.
Al al, bu tamam senin kaşığın zaten. Ben biberimi yiyeyim önce.
Tamam olur. Kusacağım. Dört beş dört. Bundan yemeni istiyorum anne, bir tane daha. Şunu yemeni.
Saçmalama Erva, çok fena.
Anne dört beş kaşık yiyemem ki bundan.
Tamam tamam, sen bir kaşık yemene razıyım.
Tamam, bu kadar.
Erva'ya da bu düşmüştü. Göster Erva'cığım bir daha. Mayonez, ketçap, limon karışımı.
Şöyle. Allah'ım ya, üf ya, kötü niye ki?
Hadi hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Şunu yarım bırakma besmele çektiğin zaman. Besmeleni.
Güzelmiş.
Vallahi bir tane daha ye o zaman.
Tamam.
Ee, ye kız. Hı. Tamam.
Ye.
Yemem. Hep bütün kötüleri ben yedim. Midem çok kötü oldu ya. Vallahi midem ağrıdı yani şu an.
Ay çok kısa sürdü.
Evet çok kısa sürdü. on bir dakika kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Evet. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet, hepinize kanalıma hoş geldiniz diyecektim. Videomuz da bitti arkadaşlar. Ee, ben kazandım.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Ay kim kazandı ki? Harbiden kazanan şey yok.
Ben.
Ana kız arasında öyle şeyler olmaz yani.
<laughs>
Acısı şu anda hala şuramda.
Evet. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Likelayın. Ee, aşağı istek videolarınızı bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Yorum? Aa, yorum.
Bay bay.
Yorumsuz bırakmayın sakın. Tamam mı?
Tamam, yorum da bırakın.
Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları herkese. Bay bay.
Şu
Aa, on dokuz Gençlik ve Spor Bayramınızı da kutluyoruz çocuklar.
on dokuz.
on dokuz Mayıs işte ne? Yani on dokuz değil mi bugün ayın? Yarın da babamın doğum günü. Babacığım, canım, e, bir tanecik babam, ömrüm. İyi ki doğdun, iyi ki benim babamsın. Seni çok seviyorum. Biliyorum sen de beni çok seviyorsun. E, Rabbim sana şifa versin. E, herkes e, Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.
Bir tane kaldı.
Evet, kapat istersen aşkım.
Bay bay arkadaşlar.